Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün gizemli ve merak uyandıran bir konuyu konuşacağız. Fal nedir? Fal, geçmişi ya da geleceği öğrenmek amacıyla bazı semboller ya da işaretler üzerinden yapılan yorumlamalardır. İnsanlık tarihinin çok eski dönemlerinden beri farklı toplumlarda farklı fal çeşitleri ortaya çıkmıştır. En bilinenlerinden biri kahve falıdır. Kahve içildikten sonra fincandaki telve şekillerine bakılarak yorum yapılır. Kimi zaman bir kadın silüeti, kimi zaman bir yol veya hayvan figürü görülebilir. Bunlar kişinin aşk hayatı, iş durumu ya da geleceğiyle ilişkilendirilir. Bunun dışında el falı, iskambil falı, tarot kartları ve astroloji falı gibi çeşitler de vardır. Her biri kendine özgü sembollere ve yorum tekniklerine sahiptir. Peki fal gerçekten doğru mu? Bilimsel açıdan bakıldığında fal, kanıta dayalı olmayan ve tamamen yoruma açık bir uygulamadır. Fal bakan kişinin deneyimi, konuşma tarzı ve kişinin beklentileriyle şekillenir. Bu yüzden birçok uzman falı bir eğlence ve rahatlama yöntemi olarak görür. Ancak bazı insanlar falı ciddiye alır ve kararlarını ona göre verir. Bu noktada dikkatli olmak gerekir. Unutma, kaderimizi belirleyen en büyük güç kendi kararlarımızdır. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.